Çocuklar, evde oyun oynamaya ne dersiniz? Birbirinden farklı oyunlarla yeni adresiniz Sarı sizlerle. Eğlencenin vazgeçilmez kanalı T R T Çocuk'un yepyeni programı Sarı her gün saat on otuz ve on dört ellide.
Ah, merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Harika, demek çok iyisiniz. Evet, ben de çok iyiyim ve çok enerjik uyandım arkadaşlar. Tabii ki uyandım, kalktım, böyle çok güzel çiçek koklar gibi nefes aldım. Mum üfler gibi nefes verdim. Bütün spor hareketlerimi yaptım ve şimdi harika oyunlar oynamaya hazırım. Tabii ki önce ellerimizi yıkıyoruz. Hadi bakalım, musluğumuzu açtık, ellerimizi ıslattık, kapattık, sabunumuzu aldık, elimizi bir güzel köpürttük, parmağımızı yıkadık, sonra diğer baş parmağımızı, sonra elimizin üzerinden bir güzel bastırdık, aynı şekilde diğer elimize de, sonra parmak uçlarımızı bir güzel yıkadık, sonra parmak aralarımız ve avuç içimizi yıkadık, oo, açtık suyumuzu tekrar. Oo, sabunumuzu akıttık, kapattık, ellerimizi kuruladık ve yepyeni bir oyun için hazırız. Evet, sağlığımız için temizlik kurallarımızı yerine getirdiğimize göre şimdi yepyeni oyunumuz için öğretmenimizi çağırabiliriz arkadaşlar. Hadi hep birlikte çağıralım. Merhaba öğretmenim.
Geldim Sarı.
Nasılsınız?
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim öğretmenim, teşekkür ederim. Bugün ne öğreteceksiniz bize?
Bugün Beş Kardeşler oyunu öğreteceğim.
Beş Kardeşler oyunu mu?
Evet.
O ne öğretmenim?
Beş Kardeşler oyununu hemen anlatıyorum sana Sarı.
Dinliyorum öğretmenim.
Şimdi hani biz birer birer sayıyoruz ya.
Evet öğretmenim.
Bir, iki, üç, dört ve beş. İşte beş ve beşin katları olan sayılara geldiğimiz zaman orada o sayıyı söylemeden istediğimiz bir hareketi yapıyoruz.
Güzel, yani beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz.
Aynen öyle. Evet.
Aa, evet öğretmenim, tamam anladım, öğrenmişim demek ki. Sonra
Biz bugünlük yirmiye kadar sayacağız.
yirmiye kadar. Tamam öğretmenim.
Aynen öyle. Bugün birden başlayacağız. yirmiye kadar sayacağız. beş ve beşin katları olan sayılara geldiğimizde ise istediğimiz bir hareketi yapacağız. Ama bir yerde dikkat et. Sakın o sayıyı ağzından kaçırma.
Tamam, beş ve beşin katlarını yani.
Aynen.
Tamam öğretmenim, hazırım.
Hazır mısın?
Hazırım öğretmenim. Hadi başlayalım.
O zaman başlıyoruz.
Başlayalım öğretmenim.
Bir, üç,
iki, dört, Altı, sekiz, on.
yedi, dokuz, a, sarı, evet, on söylemeyecektin.
Aa, onu söylemeyecektim. Uf. Tamam, bir kere daha baştan başlayalım öğretmenim.
O zaman baştan alıyorum.
Tamam. Bir, üç,
iki, dört, harika, süper, altı, sekiz,
yedi, dokuz, on bir, on üç,
on iki, on dört, süper, harika gidiyorsun. on altı, on sekiz,
on yedi, on dokuz. Harika öğretmenim, çok eğlenceli bir oyunmuş.
harika.
Bir şey söyleyeceğim. O zaman biz bunu yüze kadar, bine kadar evdeki herkesle kalabalık bir şekilde oynayabiliriz.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Yaşasın. Arkadaşlar duydunuz mu? Yani beş ve beşin katlarında beş, on, on beş, yirmi gibi sayıların hepsinde bir hareket yapacağız ve bir zincir oluşturacağız. Yani evde annemiz, babamız, kardeşlerimizle hep birlikte böyle bir çember oluşturup hepsiyle oynanabilecek bir oyun değil mi öğretmenim?
Aynen öyle. Aynen öyle. Daha çok kişiyle de oynayabiliriz.
Harika, çok güzel. Teşekkür ederiz öğretmenim.
Ben teşekkür ederim Sarı.
Ama arkadaşlar ne yapıyoruz? Mutlaka oyunlarımızı oynamadan önce ve oynadıktan sonra ellerimizi tertemiz bir şekilde yıkıyoruz. Tabii ki ailelerimize ve sağlık çalışanlarımıza da o tertemiz ellerimizle kocaman alkışlar gönderiyoruz arkadaşlar. O zaman hoşça kalın, oyunla kalın, görüşürüz.